Herkese selam arkadaşlar. En son videomuzda entity'lerimiz için interface'lerimizi yazmıştık data access katmanına. Şimdi data access katmanımızda çalışacağız yine. Buraya bir repositories klasörü içinde yeni bir class oluşturuyoruz. Class'ımızın ismi generic repository. Doğru mu yazdım? Aynen, doğru yazdım. Bunu public yapıyoruz. Ve bundan bir T parametresi örnekliyoruz. Şu şekilde. Bu sınıfımız iGeneric daldan miras alacak. T sınıfı için, T parametresi için ve aynen şu tab. Hey, yanlış bir şey yaptım. Ver T class, aynen. Daha sonra buraya gelip class'ın üzerine gelip, pardon, ara birimi uygula diyoruz. Buraya ara class üzerine gelip interface'leri geçtiğimiz için şeye yazdığımız metotlar buraya aynen gelmiş oldu. Burada bir de ekstra dependency injection uygulayabilmek için bir şey geçeceğiz. Ama onu nerede geçeceğiz? Bir saniye. Context nesnesi geçeceğiz. Private read only, aynen çıktı zaten. Gelip tekrardan gelip bunu şöyle ara birimi generate constructor deyince, class'a gelip generate constructor deyince context nesnemizde oluştu. Ne alaka burada hata verdi onu anlamadım. Ben yanlış mı oluşturdum? Bir dakika kontrol edip geliyorum. Tam arkadaşlar, şu context nesnesini geçmemiş de normalde otomatik geçiyordu, o yüzden şurada hata vermiş, düzelttim. Evet, metotlarımızı buraya dahil ettik. Context nesnesini de dahil ettik. Şimdi implement etti biz bu şu delete, get by id falan, bunların işlerini dolduracağız. İlk önce delete metodunun içini dolduralım. Delete metodu için şuraya şöyle geçelim. Var values eşittir context altı set t, aynen, ama ekstra set t'den sonra find id şeklinde, I dictionary değil be. Kestim, bıktım. Şuraya id yapalım.
Bir dakika, doğru mu? Var values context nokta set t, şurası t entity değil, t id olacak. Aynen, context set t find id. Ardından alt dire context set t remove values, aynen çıktı zaten. Sonra değişiklikleri kaydetmek için de save changes, aynen. Daha sonra get by id metodumuz için return alt dire context nesnemiz context nokta set t find id, aynen. Bu kadar. Get list all içinse şu şekilde bir metot yazıyoruz. Bunlar arkadaşlar ben bakarak yazıyorum, yani aklımda tutacak halim yok. Aklımda tutamam zaten. Hepsini unuturum. Get by id yazdık. Get list all içinde return alt dire context set t to list, aynen. Aklına tutmaya gerek yok zaten, Visual Studio tamamlıyor. Ama neden tamamlıyor? Ben eskiden tamamladığını hatırlamıyorum. Ben Copilot kullanıyorum normalde geliştirirken. Copilot demişim. Copilot kullanıyorum. Acaba o yüzden mi diye düşünmeye başladım. O yüzden olabilir. Ama çok da yoracak bir şey değil. T add entity. Aynen. Ve alt dire context save changes. Update metodu içinse alt dire context, bir saniye. Şimdi şöyle silelim. Set t update entity, aynen, ve context save changes. Evet arkadaşlar, metotlarımızı yazmış olduk. Bir sonraki videoda devam edelim. Şu an hiçbir hatamız yok. Mükemmel.